Şimdi şöyle, Rashica Galatasaray'da oynarken ben Galatasaray'da mesela üç tane adam beğen, beğeniyorsam o dönem Rashica bunlardan bir tanesiydi. Beşiktaş'a geldi. O oradaki Rashica'yı ben burada hiç göremedim mesela. Bir iki maç belki. Hiç göremedim. Yani adam geçemiyor, sıfıra inemiyor. Ee, bazı özelliklerini kaybetmiş. Yani adam geçemeyen sağ açık mı oldu kardeşim? Sağ açık dediğim var ya, telefon kulübesinden adam geçecek. Çağırın Quaresma'yı göstersin. Çağırın Yusuf Şimşek'i göstersin. Tamam mı? Şimdi ee, eğer Osayi böyle olacaksa bilemeyiz tabii. Ama iyi adam mı? İyi adam. E, kuvvetli adam mı? Kuvvetli adam. E, iş yapar mı? Yapabilir. Yapar. Ama scouting çalışması bu mu? Hani mesela işte diyoruz ya Amerika, Güney Amerika sorumlusu var bizde, bilmem ne var. O oradan bu geldi, buradan bilmem ne geldi baba. Tamam da bize şimdi beş tane sol bek çıkartırsın. O beş tane sol bekin içine Osayi'yi de koyarsın. Özellikleri tamam, bir çalışma yapılır mesela. Ha, bakarsın ya Osayi Türkiye'yi tanıyor, adamı tanıyor, onu tanıyor, takımları biliyor, ligi biliyor, havaya alışkın. Ha, o olacağına bu olsun dersin mesela. O senin tercihindir. Ona biz bir şey diyemeyiz. Yani yönetim kafasıyla konuşuyorum. Ama çalışma var mı bilmiyorum. Yoksa Osayi, abi scouting ne iş yapıyor abi? Ne iş yapıyor abi? Ha, onunla ilgili bir e, problem. Ama Osayi iyi adam yani. Bence iyi adam.